Yalnızca Windows'un açılışı bir on dakikayı bulan, açılsa bile genel işleyişi artık çok yavaşlamış olan kıymetli bir müşterimize ait zamanının efsane cihazlarından bir tanesi Asus'un Intel Core i yedi ikinci nesil işlemci, dört gigabayt RAM, Nvidia GeForce G T beş yüz elli M ekran kartı, Audio by Bang and Olufsen ses sistemi barındıran görmüş olduğunuz bir notebook ile baş başayız dostlar. Müşterimizin malum şikayeti cihazının çok yavaşlamış olmasıydı. Gayri ihtiyari yapmış olduğumuz kontroller neticesinde bu kadar yavaşlamasına sebep mevcut mekanik hard diskini iki yüz kırk gigabaytlık bir S S D ile değiştirip akabinde dört gigabayt RAM'in yanına bir dört gigabayt daha RAM ilavesi yaparak sekiz gigabayta çıkarmış olduğumuz RAM miktarı dahilinde Windows işletim sistemini de kurduğumuz bilgisayarımız açılış süresiyle zaten sizlere gereken açıklamayı yaptı. Yapılan işlemler müşterimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın.